Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda 2020'nin son sınavı olan Özel Güvenlik 89. Temel Eğitim Yazılı Sınav sorularının ilk 50 sorusunu ele alacağız. Sorularımız şu şekilde. Soru 1. Anayasanın 13. maddesindeki düzenlemeye göre özel güvenlik görevlilerinin görevini yerine getirirken kişilerin temel hak ve hürriyetlerini sınırlayıcı bir işlem yapmaları gerektiğinde hukuki dayanakları aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? A. Yönetmelik. B. Kanun. C. Amirinin yazılı emri. D. Genelge. E. Amirinin sözlü emri. Doğru cevabımız B şıkkı kanun olacaktır. Soru 2. Özel güvenlik kimlik kartını başkasına kullandıran özel güvenlik yöneticisi ve görevlisine 3000 TL idari para cezası verilir ve bu kişilerin özel güvenlik kartı valilikçe iptal edilir. Bu kişiler bir daha özel güvenlik alanında çalışamazlar. Bu şekildeki düzenleme özel güvenlik alanındaki hangi mevzuatta yer almaktadır? A. 5388 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun. B. Özel Güvenlik Hizmetleri Birleştirilmiş Genelgesi. C. Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmelik. D. Anayasa. E. 2559 sayılı Polis Vazife ve Salahiyat Kanunu. Doğru cevabımız A şıkkı 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun olacaktır. Soru 3. Silahsız özel güvenlik görevlisi olabilmek için özel güvenlik eğitim kurumlarından en az kaç saat ders almak zorunludur? A. 60 saat. B. 80 saat. C. 100 saat. D. 120 saat. E. 150 saat. Doğru cevabımız C şıkkı 100 saat olacaktır. Soru 4. Aynı veya eşit değerde bir iş için cinsiyet nedeniyle daha düşük ücret kararlaştırılamaz. Hükmü hangi kanunda yer almaktadır? A. Türk Medeni Kanunu. B. Türk Ceza Kanunu. C. 5188 sayılı Özel Güvenlik Hizmetlerine Dair Kanun. D. 4857 sayılı İş Kanunu. E. Kabahatler Kanunu. Doğru cevabımız D şıkkı 4857 sayılı İş Kanunu olacaktır. Soru 5. İl Özel Güvenlik Komisyonu, özel güvenlik hizmeti verilecek olan yerle ilgili karar alırken koruma ve güvenliğin sağlanabilmesi için aşağıdakilerden hangisine öncelik verir? A. Fiziki önlemlere ve güvenlik cihazlarına. B. Canlılar üzerinde kalıcı etkisi olmayan kimyasallara. C. Yarı otomatik tabancalara. D. Av silahlarına. E. Uzun namlulu silahlara. Doğru cevabımız A şıkkı fiziki önlemlere ve güvenlik cihazlarına olacaktır.
Soru 6. 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun kapsamında koruma ve güvenlik hizmeti verilecek yer için aşağıdaki belgelerden hangisi düzenlenir? A. Özel güvenlik izin belgesi. B. Özel güvenlik şirketi faaliyet izin belgesi. C. Çalışma izin belgesi. D. Alarm izleme merkezi kurma ve işletme için yeterlilik belgesi. E. Özel güvenlik eğitim kurumu faaliyet izin belgesi. Doğru cevabımız A şıkkı özel güvenlik izin belgesi olacaktır. Soru 7. Kişi, kurum ve kuruluşların özel güvenlik izni için valiliğe yapacakları başvuru neticesinde İl Özel Güvenlik Komisyonu aşağıdakilerden hangisi hakkında karar vermez? A. Özel güvenliğin sağlanmasına ilişkin yönteme. B. Özel güvenlik hizmetinin süresine. C. Özel güvenlik hizmetini yerine getirecek azami personel sayısına. D. Özel güvenlik hizmetinde bulundurulabilecek veya taşınabilecek silah ve teçhizatın miktar ve niteliğine. E. Gerektiğinde kişiler, özel güvenlik birimleri veya özel güvenlik şirketleri tarafından alınacak fiziki ve aletli güvenlik tedbirlerinin belirlenmesine. Doğru cevabımız B şıkkı özel güvenlik hizmetinin süresine olacaktır. Soru 8. Para ve değerli eşya nakli veya cenaze töreni gibi geçici ve acil hallerde özel güvenlik izni kim tarafından verilir? A. Vali. B. Kaymakam. C. İl Emniyet Müdürü. D. İl Jandarma Komutanı. E. Bağlı bulunduğu polis merkezi amiri. Doğru cevabımız A şıkkı vali olacaktır. Soru 9. Aşağıdakilerden hangisi 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun kapsamında değildir? A. Özel güvenlik izninin verilmesi. B. Özel güvenlik şirketlerine ve özel güvenlik eğitim kurumlarına faaliyet izni verilmesi. C. Özel güvenlik eğitiminin niteliği, müfredatı, eğiticilerde ve eğitim merkezinde aranacak şartlar ve eğitim sonucu yeterliliğin belirlenmesi. D. Özel güvenlik görevlilerinin alacakları ücretlerin güvence altına alınması. E. Özel güvenlik hizmetlerinin denetlenmesi. Doğru cevabımız D şıkkı özel güvenlik görevlilerinin alacakları ücretin güvence altına alınması olacaktır. Soru 10. 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanun ile aşağıdaki kanunlardan hangisi yürürlükten kaldırılmıştır? A. 2495 sayılı bazı kurum ve kuruluşların korunması ve güvenliklerinin sağlanması hakkında kanun. B. 2565 sayılı Askeri Yasak Bölgeler ve Güvenlik Bölgeleri Kanunu. C. 4046 sayılı Özelleştirme Uygulamaları hakkında kanun. D. 5302 sayılı İl Özel İdaresi Kanunu. E. 4760 sayılı Özel Tüketim Vergisi Kanunu.
Doğru cevabımız A şıkkı 2495 sayılı bazı kurum ve kuruluşların korunması ve güvenliklerinin sağlanması hakkında kanun doğru cevabımız olacaktır. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisi 5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanunda öngörülen yakalama nedenlerinden biri değildir? A. Görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama. B. Kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama. C. Haklarında adli kontrol kararı bulunan kişileri yakalama. D. Olay yerini ve delilleri koruma amacıyla Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 168. maddesine göre yakalama. E. Kişiye suçu işlerken rastlanması durumunda Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 90. maddesine göre yakalama. Doğru cevabımız C şıkkı haklarında adli kontrol kararı bulunan kişileri yakalama olacaktır. Soru 12. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin kanunlardan aldıkları yetkilerini kullanabilmeleri için zorunlu şartlardan değildir? A. Özel güvenlik eğitim sertifikasının yanında bulundurmak. B. Görevli oldukları saatler içerisinde bulunmak. C. Geçerli özel güvenlik kimlik kartı sahibi olmak. D. Özel güvenlik kimlik kartını yakasında görünür olarak takmak. E. Görev alanında bulunmak. Doğru cevabımız A şıkkı özel güvenlik eğitim sertifikasını yanında bulundurmak olacaktır. Soru 13. Özel güvenlik görevlilerinin görevlerini yerine getirirken uyması gereken temel kurallardan bazıları aşağıda sayılmıştır. Bu kuralların hangisinin ihlali özel güvenlik alanında çalışma hakkının süresiz olarak kaybedilmesine yol açmaz? A. Yetkili genel kolluk kuvvetlerine karşı görevlerini yapmasını engellemek amacıyla direnmek. B. Yetkili genel kolluk kuvvetlerine karşı görevini yapmasını engellemek amacıyla tehdit etmek. C. Ateşli silahını 5188 sayılı kanuna aykırı veya görev alanı dışında kullanmak. D. Görevi dışında üniforması ile toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılmak. E. Zorunlu mali sorumluluk sigortası olmaksızın çalışmak. Doğru cevabımız E şıkkı zorunlu mali sorumluluk sigortası olmaksızın çalışmak olacaktır. Soru 14. Otobüs terminalinin kapı dedektöründen geçen şahsın üzerinde ruhsatsız silah olduğunu tespit eden özel güvenlik görevlisi aşağıdakilerden hangisini yapması gerekmektedir? A. Silahı Cumhuriyet Savcılığına teslim eder. B. Gecikmeksizin polise haber verir. Polis gelinceye kadar silahı ve şahsı muhafaza altına alır. Tutanakla polise teslim eder. C. Şahsı gönderir. Polise haber vererek tutanakla silahı teslim eder. D. Şahsa silahla terminale giremeyeceğini söyler ve silahını teslim alarak girmesini sağlar. E. Silah ruhsatsız olduğundan ruhsat alınması için emniyete başvurmasını ister.
Doğru cevabımız B şıkkı gecikmeksizin polise haber verir, polis gelinceye kadar silahı ve şahsı muhafaza altına alır, tutanakta polise teslim eder olacaktır. Soru 15. 4857 sayılı İş Kanunu'nda iş ilişkilerinde dil, ırk, renk, cinsiyet, engellilik, siyasal düşünce, felsefi inanç, din ve mezhep ve benzeri sebeplere dayalı ayrım yapılamaz hükmü amirdir. Bu hükme göre kanunun hangi ilkesine yer verilmiştir? A. Sosyal haklar ilkesi. B. Sağlık hakları ilkesi. C. Eşit davranma ilkesi. D. Ekonomik haklar ilkesi. E. İş güvenliği ilkesi. Doğru cevabımız C şıkkı eşit davranma ilkesi olacaktır. Soru 16. Aşağıdakilerden hangisi polis vazife ve salahiyet kanununca polise tanınmış yetkilerden biri değildir? A. Yakalama. B. Gözaltına alma. C. Zor kullanma. D. Tutuklama. E. Parmak izi ve fotoğrafların kayda alınması. Doğru cevabımız D şıkkı tutuklama olacaktır. Soru 17. Para ve değerli eşya naklinde görevlendirilen silahlı özel güvenlik görevlisi, özel güvenlik kimlik kartı ve taşıdığı silahla ilişkin ruhsat ile birlikte hangi geçerli resmi belgeyi yanında bulundurmakla zorunlu ve sorumludur? A. Görev belgesi. B. Doktor raporu. C. Pasaport. D. Mali mesuliyet sigorta poliçesi. E. Sürücü belgesi. Doğru cevabımız A şıkkı görev belgesi olacaktır. Soru 18. Özel güvenlik tüzel kişileri ve özel güvenlik şirketleri istihdam ettikleri özel güvenlik görevlilerinin üçüncü kişilere verecekleri zararların tazmini amacıyla nokta nokta yaptırmak zorundadır. Cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Hizmet içi eğitim. B. Ödenek tahsisi. C. Özel güvenlik mali sorumluluk sigortası. D. Maaş kesintisi. E. Bireysel emeklilik. Doğru cevabımız C şıkkı özel güvenlik mali sorumluluk sigortası olacaktır. Soru 19. Aşağıdakilerden hangisi 5188 sayılı kanun kapsamında özel güvenlik görevlilerinde aranan şartlardan biri değildir? A. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. B. Silahsız olarak görev yapacaklar için en az lise veya dengi okul, silahlı olarak görev yapacaklar için en az ön lisans mezunu olmak. C. 18 yaşını doldurmuş olmak. D. Görevin yapılmasına engel olabilecek vücut ve akıl sağlığı ile engelli bulunmamak. E. Güvenlik soruşturması olumlu olmak. Doğru cevabımız silahsız olarak görev yapacaklar için en az lise veya dengi okul, silahlı olarak görev yapacaklar için en az ön lisans mezunu olmak doğru cevabımız olacaktır.
Soru 20. İllerde Özel Güvenlik Komisyonu Başkanı kimdir? A. Belediye Başkanı. B. İl Emniyet Müdürü. C. İl Jandarma Komutanı. D. Vali Yardımcısı. E. Ticaret Odası Başkanı. Arkadaşlar bu soru birçok sınavda sorulmaktadır. İllerde Özel Güvenlik Komisyonu Başkanı D şıkkı Vali Yardımcısıdır. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 21. Aşağıdakilerden hangisi alışveriş merkezinde devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlisinin görevi ile bağdaşır? A. Devriye görevi sırasında sabit etrafı görebileceği bir noktada beklemek. B. Mümkün olduğu kadar görünmez olmak ve olay olunca meydana çıkmak. C. Olay durumunda önce müdahale etmek ve sonra kolluğu aramak. D. Ziyaretçilerin boşalan alışveriş araçlarını toplamak. E. Devriye görevini aksatmadan vatandaşları alışverişe yönlendirmek ve alışverişlerine yardımcı olmak. Doğru cevabımız C şıkkı. Olay durumunda önce müdahale etmek, sonra kolluğu aramak olacaktır. Soru 22. Aşağıdakilerden hangisi olay yerine girilmemesinin sebeplerindendir? 1. Delilleri bozmamak. 2. Delilleri değiştirmemek. 3. Delillerin olay yeri dışına çıkmasını engellemek. Doğru cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3 olacaktır. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi olay yerinde elde edilen biyolojik bulgudur? A. Yapıştırıcı madde. B. Kan. C. Parmak izi. D. Kovan. E. Araç lastik izi. Doğru cevabımız B şıkkı kan olacaktır. Soru 24. Özel güvenlik görevlisi görev alanı içerisinde devriye görevini ifa ederken şüpheli bir pakete rastlaması durumunda aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması yanlıştır? A. Çevre emniyetini alması. B. Genel kolluğa derhal bilgi vermesi. C. Havanın yağışlı olması nedeniyle şüpheli paketi kapalı alana alması. D. İlgisiz kişilerin şüpheli pakete yaklaşmasına engel olması. E. İlgisiz kişilerin görüntü almasına izin vermemesi. Doğru cevabımız C şıkkı havanın yağışlı olması nedeniyle şüpheli paketi kapalı alana alması doğru cevabımız olacaktır. Soru 25. İlk ekip olan özel güvenlik görevlileri Hakan ve Sezgin görev alanı içerisinde bir olayla karşılaştıklarında aşağıda yer alan davranışlardan hangisini yaptıklarında yetki aşımına girer? A. Olaya müdahale ederek devamını önlemek. B. Olayla ilgili genel kolluğa ivedi bilgi vermek. C. Olay yerini ve delilleri muhafaza etmek. D. Olay yerindeki delilleri toplayarak genel kolluğa teslim etmek. E. Şüpheli şahısları yakalayarak genel kolluğa teslim etmek.
Doğru cevabımız D şıkkı, olay yerindeki delilleri toplayarak genel kolluğa teslim etmek olacaktır. Soru 26. Not defteri tutulması ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Not defterinin kapağının iç tarafına düzenleme tarihi ve sahibinin ismi yazılmalıdır. B. Alınan bilgilerin zamanı, şahısların güvenilirlik dereceleri yazılır. C. Olayda sadece tanığın değil, konuşulan herkesin ismi kaydedilmelidir. D. Notlar el yazısı ile yazılmalıdır. E. Kişisel düşünce ve yorum katılarak taraflı not alınabilir. Doğru cevabımız E şıkkı, kişisel düşünce ve yorum katılarak taraflı not alınabilir olacaktır. Soru 27. Özel güvenlik görevlileri Yasemin ve Selma görev alanı içerisinde meydana gelen bir olayla ilgili aşağıdaki hangi tutanağı düzenleyemez? A. Olay tespit tutanağı. B. Yakalama tutanağı. C. Arama tutanağı. D. Suçüstü tutanağı. E. Teşhis tutanağı. Doğru cevabımız E şıkkı, teşhis tutanağı olacaktır. Soru 28. Aşağıdakilerden hangisi zor kullanmanın ilk aşamasıdır? A. Boyalı veya basınçlı su kullanma. B. Bedeni kuvvet kullanma. C. Cop kullanma. D. Silah kullanma. E. Gaz kullanma. Zor kullanmanın ilk aşaması bedeni kuvvet kullanmadır. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Soru 29. Aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerinden biri değildir? A. Başlık bölümü. B. Sayı bölümü. C. Tarih bölümü. D. İmza bölümü. E. Giriş bölümü. Doğru cevabımız B şıkkı, sayı bölümü olacaktır. Soru 30. Yakalama tutanağında belirtilmesi gereken aşağıdaki hususlardan hangisi yanlıştır? A. Yakalama nedeni belirtilir. B. Elde edilen delillerden bahsedilir. C. Yakalama esnasında şahıs yaralandıysa belirtilir. D. Direnme neticesinde zor kullanmışsa belirtilmez. E. Yer ve zaman belirtilir. Doğru cevabımız D şıkkı, direnme neticesinde zor kullanılmışsa belirtilmez olacaktır. Soru 31. Olay yerinde olayla bağlantısı olabilecek bir otomobil var ise aşağıdakilerden hangisi ilk ekibin bununla ilgili alması gereken tedbirlerden biri değildir? A. Gerekirse aracın başında beklemek üzere bir personel bırakılmalıdır. B. İçi karıştırılmamalıdır. C. Etrafına güvenlik şeridi çekilmelidir. D. Trafiği aksatmayacak şekilde müsait bir yere çekilmelidir. E. Genel kolluğa bilgi verilmelidir.
Doğru cevabımız D şıkkı trafiği aksatmayacak şekilde müsait bir yere çekilmelidir olacaktır. Soru 32. 5 duyu organımızla alınan bilgilerin yazılı olarak kağıtlara geçirilmesine ne ad verilir? A. Not alma. B. Tutanak. C. Rapor. D. İfade alma. E. Günlük. Doğru cevabımız A şıkkı not alma olacaktır. Soru 33. Aşağıdakilerden hangisi devriyenin koruyucu görevlerinden değildir? A. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek. B. Görev alanında bulunan tesisleri korumak. C. Kişilerin can ve mal güvenliğini sağlamak. D. Suça meyilli olan şüpheli kişileri gözlemlemek. E. Sabotaj yapabilme ihtimali olan yerleri kontrol etmek. Doğru cevabımız A şıkkı yardıma ihtiyacı olanlara yardım etmek olacaktır. Soru 34. Aşağıdakilerden hangisi nokta görevi esnasında ihtiyaç duyulacak malzemelerden değildir? A. İlk yardım çantası. B. Kayıt defteri. C. Jammer cihazı. D. Güvenlik şeridi. E. Yangın söndürücü. Doğru cevabımız C şıkkı jammer cihazı olacaktır. Soru 35. Güvenlik hizmeti alan kişiyi veya alanı korumak ya da tesisin hassas ve kritik bölgelerinde suçu engellemek, bu bölgede yardım isteyenlere ve yardıma muhtaç olanlara yardım etmek amacıyla kurulan her türlü güvenlik tedbirlerinin alınıp özel güvenlik görevlisinin konuşlandığı sabit yere ne ad verilir? A. Kontrol noktası. B. Devriye noktası. C. Acil müdahale odası. D. Personel odası. E. Nokta. Doğru cevabımız E şıkkı nokta olacaktır. Soru 36. Aşağıdakilerden hangisi fiziki güvenlik unsurlarından değildir? A. Duvar ve beton engeller. B. Tel örgüler. C. Aydınlatma sistemleri. D. Metal dedektörler. E. Taşıt kapanları. Doğru cevabımız D şıkkı metal dedektörler olacaktır. Soru 37. Özel güvenlik görevlisinin nokta görevi sırasında yaptığı davranışlardan hangisi doğru değildir? A. Adres soranlara yardımcı olmak. B. Noktanın 20 adım kadar yakın çevresinde gezinmesi. C. Nokta yakınında dilenci, sarhoş ve seyyar satıcıların bulunmasına izin vermemesi. D. Nokta içerisinde ziyaretçisini alıp ağırlaması. E. Nokta alanı ve yakın çevresinde alakasız araçların park etmesine izin vermemesi.
Doğru cevabımız D şıkkı nokta içerisine ziyaretçisini alıp ağırlaması olacaktır. Soru 38. Devriye turu öncesi hazırlık aşamaları ile ilgili hangisi doğru değildir? A. Zihinsel hazırlık. B. Sosyolojik hazırlık. C. Teknik hazırlık. D. Psikolojik hazırlık. E. Fiziksel hazırlık. Doğru cevabımız B şıkkı sosyolojik hazırlık olacaktır. Soru 39. Aşağıdakilerden hangisi devriye görevini ifa eden özel güvenlik görevlisinde bulunması gereken araç gereçlerden biri değildir? A. Cop. B. Kelepçe. C. Radyo. D. Telsiz. E. El feneri. Doğru cevabımız C şıkkı radyo olacaktır. Soru 40. Şahsın değişmeyen, benzemeyen ve tasnif edilebilen özelliklerinden faydalanılarak olay mağduru veya tanıkları ile yapılan mülakatta şüpheli profilin belirlenmesi işlemine ne denir? A. Eşkal tespiti. B. Parmak izi. C. Kimlik. D. Olay tespiti. E. Delil. Doğru cevabımız A şıkkı eşkal tespiti olacaktır. Soru 41. Aşağıdakilerden hangisi elektronik güvenlik sistemlerinden sayılmaz? A. Kapalı devre, kamera ve kayıt sistemleri. B. Kartlı geçiş sistemi. C. İz dedektörleri. D. Kapı tipi metal arama dedektörleri. E. Jiletli teller. Doğru cevabımız E şıkkı jiletli teller olacaktır. Soru 42. Bagaj içerisinde bulunan patlayıcı maddeleri tespit eden ve bunu alarm ile bildirme özelliğine sahip olan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Elektronik geçiş sistemleri. B. EDS yani elektronik denetleme sistemi. C. Kart kontrollü geçiş sistemi. D. Biyometrik geçiş sistemi. E. CCTV yani kapalı devre televizyon sistemleri. Doğru cevabımız B şıkkı EDS yani elektronik denetleme sistemleri olacaktır. Soru 43. X-ray cihazından geçen metaller renkli monitörde hangi renkte görünürler? A. Mavi. B. Sarı. C. Kırmızı. D. Beyaz. E. Kahverengi. Doğru cevabımız A şıkkı mavi olacaktır. Soru 44. Metal dedektörlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Metal dedektörlerin ayarlanması işlemine kalibrasyon denir. B. El dedektörlerinin çalışma prensipleri metal kapı dedektörleriyle aynıdır. C. Metalle karşılaştıklarında sesli veya ışıklı uyarı sinyali verirler. D. Metal dedektörler ısı ve ışık miktarını algılayabilirler. E. Plastik maddeleri tespit edemezler. Doğru cevabımız D şıkkı metal dedektörler ısı ve ışık miktarını algılayabilirler olacaktır.
Soru 45. X-ray cihazının bulunduğu ortamdaki radyasyon ölçümü aşağıdaki cihazlardan hangisiyle yapılır? A. Alkolmetre. B. Dekametre. C. Dozimetre. D. Barometre. E. Ampermetre. Doğru cevabımız C şıkkı dozimetre olacaktır. Soru 46. İlk yardım görevlisi Ahmet Bey arabasıyla seyahat halindeyken henüz yeni olmuş bir trafik kazasına rast geliyor. Yolun kenarında arabadan fırlamış bir yaralı bulunmaktadır. Ahmet Bey bu kazazedenin solunum değerlendirmesini hangi yöntemle yapmalıdır? A. Hisset, dinle, bak yöntemi. B. Dinle, bak, hisset yöntemi. C. Dinle, hisset, bak yöntemi. D. Bak, dinle, hisset yöntemi. E. Bak, hisset, dinle yöntemi. Doğru cevabımız D şıkkı bak, dinle, hisset yöntemi olacaktır. Soru 47. Kırık tespitinde doğru uygulama aşağıdakilerden hangisidir? A. Kırık bölge normal şekline getirilmelidir. B. Açık kırık varsa görülen kemik parçaları temizlenmelidir. C. Yara varsa üzeri kapatılmamalıdır. D. Tespit yapılırken yaralı bölge sabit tutulmalıdır. E. Kırıklar tespit edilmeden hastaneye götürülmelidir. Doğru cevabımız D şıkkı tespit yapılırken yaralı bölge sabit tutulmalıdır olacaktır. Soru 48. Burkulmalarda aşağıdakilerden hangisi uygulanmaz? A. Soğuk uygulanır. B. Bölge yukarı kaldırılır. C. Tıbbi yardım istenir. D. Hareket ettirilmez. E. Bölgeye tampon yapılır. Doğru cevabımız E şıkkı bölgeye tampon yapılır olacaktır. Soru 49. Yüksek ateş nedeniyle oluşan havale ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Herhangi bir ateşli hastalık sonucu oluşabilir. B. Genellikle 6 yaşından büyük çocuklarda görülür. C. Vücut sıcaklığının 38 derecenin üstüne çıkmasıyla oluşur. D. İlk yardımda önce elbiseleri çıkarılmalıdır. E. Ilık duş aldırılmalıdır. Doğru cevabımız B şıkkı genellikle 6 yaşından büyük çocuklarda görülür olacaktır. Soru 50. Epilepsi krizinde hangi uygulama doğrudur? A. Krizin kendi kendine sonlanması beklenir. B. Hastanın çenesi ve elleri açılmaya çalışılır. C. Kolonya, alkol, soğan ve benzeri maddeler koklatılır. D. Hastaya şok pozisyonu verilir. E. Hasta bağlanmaya çalışılır. Arkadaşlar bu videomuzun son sorusu. Epilepsi krizinde hangi uygulama doğrudur? Bu genelde birçok sınavda sorulmaktadır. Epilepsi veya sara krizinde krizin kendi kendine sonlandırılması beklenir. Doğru cevabımız olacaktır.
Bu şekilde 89. dönem özel güvenlik sınav sorularını ilk 50 sorusunun sonuna gelmiş olduk. 89. dönem özel güvenlik sınav sorularını online test halinde çözmek için sağ tarafa tıklayarak online test halinde soruları çözebilirsiniz. 89. dönem özel güvenlik sınavını 25 adetlik silah bilgisi sorusu için sol taraftaki seçeneğe tıklayarak ulaşabilirsiniz. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalımıza halen abone değilseniz orta sekmeden kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın.